Ben Kırım Tatar balası Mustafa. Babam 2 gün önce vatanımızı işgal edenler tarafından zorla kaçırıldı. Annemle birlikte günlerdir onun yolunu gözlüyoruz. Annem dedelerimizin de bir zamanlar vatan Kırım'dan zorla sürgün edildiğini anlattı. Ben Ahıska Türkü Mustafa Efendi'nin torunu Elçin. Dedem ailemizin 79 sene önce ölüm katarlarına bindirilerek bilinmez bir yere yollandıklarını söyledi. Vatanımın nasıl bir yer olduğunu hiç görmedim. Ben Azerbaycan Türkü Ayçiçek. Hem annemi hem babamı Hocalı'da gözümün önünde vahşice katlettiler. Ayaklarımı karlı ormanda canımı kurtarmak için koşarken kaybettim. Askerler beni bulduğunda onlara bir daha koşabilecek miyim diye sordum. Ben Uygur Türkü Rahmetullah. Annem ve babam yıllardır toplama kampında zorla tutulduğu için evin yaşlılarına ben bakıyorum. Bugün minik bedenime zor gelen işi yapmak için yürürken dereye düştüm ve donarak hayatımı kaybettim. Ben zulme uğrayan milyonlarca çocuktan biriyim. Ben Ukrayna Bahmut'ta işgalcilerin keyfi ateşi sonucunda hayattan koparılan Lena'yım. Ailemi kaybettim. Tanımadığım insanlar tarafından kaçırıldım. Çocuklara armağan edilen bu bayramı kutlayamayacağım. Çünkü artık bir mezarım bile yok. Ben dünyanın farklı coğrafyalarında mezalime uğrayan bir Türk çocuğuyum. Bugün Türkiye'nin kurucusu ve kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün 23 Nisan'ı çocuklara armağan ettiğini öğrendim. Çocukluğumu baskıların gölgesinde yaşarken Mustafa Kemal'in bize bir bayram hediye etmesi beni çok mutlu etti. Dünyadaki tüm çocuklara bayram armağan eden tek milletin evladı olmaktan gurur duyuyorum. Türk ulusal bağımsızlık ve egemenliğinin sembol tarihlerinden biri olan 23 Nisan 1920'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının açtığı Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün 103 yaşında. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.